Merhabalar. Amerikada Dil Okulları nasıl gelinir? F bir vizesi nasıl alınır? Burada dikkat etmemiz gereken bence üç tane önemli konu var. Bir, ekonomik durum. Yani bu başvuruyu yapan kişinin veya sponsorun ekonomik durumu. İkinci önemli unsur, Türkiye'ye dönme sebepleri. Yani bu gelen kişi, F bir vizesiyle gelen öğrenci neden Türkiye'ye dönmek durumunda kalır? Ne tür onu Türkiye'ye bağlayan konular var? Bu çok önemli. Üçüncü maddede neden Amerika veya neden New York, neden Boston, neden Los Angeles? Yani İngilizce öğrenmek için Amerika'ya neden gidiyoruz? Konsolosluktaki görevliler bu üç konuya çok dikkat ediyorlar. Burada ekonomi derken tek tek maddeleri de bir değerlendirelim. Ne demek istiyoruz? Yani basit bir şekilde ekonomik gücünüz var mı? Amerika'da eğitim almak için kendi paranız veya size sponsor olan kişinin bunu karşılama gücü var mı? Eğer asgari ücretle çalışıyorsanız, işte dört yüz dolar, beş yüz dolar olduğunu varsayalım ve buradaki eğitim için gerekli miktar bazı okullarda bu dört yüz elli dolar, bazı okullarda iki bin beş yüz dolara kadar çıkabiliyor. Yani bu skala içinde yaklaşık olarak aylık, e, bin beş yüz iki bin dolar ortalamalı bir gideri karşılayabilir misiniz? Bu kadar paranız var mı? Veya sponsorun bu kadar parası var mı? Bu çok önemli. Dolayısıyla burada bir mantık gerekiyor. Bunu eğer siz sağlıyorsanız, bu eğitimi siz alacaksanız, bunu sizin belgelemeniz, sigortalı bir işte çalıştığınızı, bu gelirinizin olduğunu veya gayrimenkullerinizin olduğunu, bankada paranızın olduğunu bir şekilde bunu ispatlamanız gerekiyor. Aynı şekilde sponsor için de eğer sponsor da bunu yapıyorsa, sizin için bu ödemeleri yapacağını taahhüt ediyorsa, onun yine sigortalı, belgeli bir işi ve devamlılığı veya gayrimenkulleri veya parası veya nakiti Amerika'da eğitim alacağınız sürede sizin ekonomik ihtiyaçlarınızı karşılayacak kadar bir para olması gerekiyor. Bu rakam nedir? Yani söylediğim gibi okullar dört yüz elli dolar civarıyla iki bin iki bin beş yüz dolara kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla bir kere eğitime bu kadar bir para vermeniz gerekiyor. Bunun dışında kiralık ev veya kalacak yer, bu paylaşımlı oda olabilir veya özel oda olabilir, stüdyo olabilir. Ona da bir yedi yüz elli dolarla bin beş yüz dolar arası bir harcama yapmanız muhtemel. Yaklaşık ay-, aylık üç bin iki yüz elli dolar civarı bir para çıkıyor. bin beş yüz dolar civarına da bunların hepsi yapılabilir. Yani çok, e, ucuz bir okula gidip, çok ucuz bir evde oturup, yani burada eyaletler de önemli. Hangi eyaletteyiz? Yani New York'ta yaşam giderleriyle Utah'taki, Arizona'daki yaşam giderleri aynı olmayacaktır. Dolayısıyla burada çok büyük farklılıklar var. Amerika biliyoruz çok büyük bir ülke. Dolayısıyla yaşam giderleri de çok çok farklı olabilir. Onun için yaklaşık bin beş yüz dolarla üç bin dolar, üç bin iki yüz elli dolar arası bir para var ki aylık bizim bütün giderlerimizi karşılasın. Dolayısıyla buraya üç ay geliyorsanız en az bir on bin dolar civarı bir paranın bir güvencesi olması lazım ve konsolosluktaki memurlar da bunu hissetmesi lazım. Yani ekonomik konu dediğimiz, ekonomik güç dediğimiz kısım bu ve buna çok dikkat etmek lazım. Yani zar zor bir maaş alan, işte asgari ücretle geçindiren bir kişinin buraya on iki ay geleceğim demesi mantıklı bir ekonomik skala oluşturmuyor. İkinci madde, Türkiye ile bağlar, geri dönüş sebepleri. Ya kardeşim tamam geliyorsun, <laughs> Amerika'ya gel güzel ama seni Türkiye'ye bağlayan ne? Bana Amerika'da kalmayacağını ispat et. Belgeyle ispat et, sözünle ispat et. Yani ne bağlıyor seni Türkiye'ye? Türkiye'ye bizi ne bağlayabilir? Herhangi birisini Türkiye'ye ne bağlayabilir? Ekonomik güç bağlayabilir. Evim, arsam, arazim, bankada param var vesaire. İş bağlayabilir. Ben bir iş yerinde çalışıyorum. İngilizce öğrenmeye terfi için gidiyorum. Eğer işte İngilizcemi düzeltirsem bana terfi olacağım söylendi. Dolayısıyla Amerika'ya gitmek istiyorum ve dönüp işime devam etmek istiyorum. İyi bir iş, maaşlı, sigortalı, bordroluyum. Buyurun bunlar da belgeleri olabilir. Evliyim, çocuklarım var, eşim var. Ben Amerika'ya gidiyorum ama ailem burada. Dolayısıyla geri döneceğim. Bu da önemli bir sebep. Geriye dönüş için önemli bir sebep. Konsolosluğun görmek istediği Amerika'daki bağlar ve Amerika'daki tanıdıklar, eşler, dostlar değil. Tam tersi Türkiye'de ekonomik, sosyal, kültürel bağlar nedir? İş bağları nedir? Bunu görmek ve duymak istiyorlar. Neden? Çünkü F bir öğrencisiyle Amerika'ya gelip sonra kaçak çalışıp veya başka şeyler yapıp devletin yardımlarından yararlanan ve vergisinden yararlanan bir kişi haline dönüşmemek, dönmemek. Amerikan konsolosluğunun istediği bu. Dolayısıyla neden döneceğimizi iyi anlatmak, belgeleriyle anlatmak lazım. Bir başka konu, üçüncü konu da neden Amerika'ya gidiyorsunuz? Okey, İngilizce öğrenmek için diyorsunuz. F bir vizesi. Peki neden Malta değil? Neden İngiltere değil? Neden Avustralya değil? Onlar da İngilizce konuşuyor. Neden oraya gidiyorsunuz? Burada bunun sebebini eyaletler bazında da sorabilir E, konsolosluktaki çalışanlar. Neden New York? Neden Boston veya neden Los Angeles? Nereye gidiyorsanız. Burada önemli olan çok spesifik, çok özel sebepler söylemek lazım. Yani Amerika'yı çok seviyorum. İşte filmlerde gördüğüm çok harika ki hakikaten öyle. Bakın şu arkada görüyorsunuz. Canlı New York manzarasının tam ortasındayız. Hatta şurası da e, şurada Empire State Building var. E, Amerika'yı çok seviyorum, onun için gitmek istiyorum. Burada sebebi ne kadar spesifik anlatırsak o kadar önemli. Mesela Amerika'da İngilizce öğrenmeye gitmek istiyorum. Çünkü biraz önce söylemiştim, iş yerimde bana te- terfi teklif ettiler. İngilizceni düzeltirsen uluslararası bir şirketiz, seni müdür yapacağız. Veya uluslararası bir şirkette çalışıyorum, tekstil firmasındayız. Uluslararası fuarlara benim gitmemi istiyorlar ama İngilizcem yeterli değil. İngilizcemi güçlendirip tekrar şirkete dönüp orada çalışmak istiyorum. Yani burada konu ne kadar spesifik olursa o kadar önemli ve bunu Amerika'ya gidiş sebebini farklı hobilerle vesairelerde de destekleyebiliriz. Yani mesela New York'a gitmek istiyorum ama işte benim hobilerim işte müzelerle alakalı. New York'ta da çok güzel müzeler var. Hem İngilizce öğrenip hem de bir yandan müzeleri gezmek istiyorum. Veya film endüstrisine çok meraklıyım. Hem Los Angeles'a gidip e, işim için İngilizce öğreneceğim. Hem de bir yandan da Hollywood'u gezip oradaki bu sektörle ilgili bilgiler toplayacağım. Hobimi film, sanat, kültür etkinliklerine katılıp orada hem de hobimi de beslemiş olacağım. Hem İngilizce öğreneceğim hem de sevdiğim bir konuda bir hobimi geliştireceğim. Bu konulara dikkat edersek bence çok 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 yol almış oluruz. Bu arada başka bir konuda dikkat etmemiz gereken, sakin olmamız gerekiyor. Yani konsolosluğa girdiğimizden çıkışımıza kadar ne dediğimizden emin, kendimizden emin, gülümseyen, enerjisi pozitif ve sakin olmamız gerekiyor. Orada termal e, aletlerin bile olduğu ve vücut ısısını ölçtüğü söyleniyor. Dolayısıyla sakin olmamız çok önemli. Belgelerimizi önlerden hazırlarsak bu konuştuğumuz maddeleri hem sözde hem belgelerle kanıtlamaya hazır olursak bir kere yolu yarılamış oluruz ve daha sakin oluruz. Dolayısıyla da ne yaptığımızdan emin oluruz. Burada İngilizce ve Türkçe konuşma konusunda bence Türkçeyi tercih ederseniz çok iyi olur. Çünkü rahatlamanıza fayda sağlayacak bir şey. Doğal olarak Türkçe konuştuğunuz zaman daha rahat kendinizi ifade edebilir. İngilizce ile kendimi ispatlayayım, oraları hak ediyorum topuna girmeden Türkçeyi ter- tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Ne kadar detaylandırırsak, mantıklı detaylar oluşturursak o kadar verimli olacaktır.
Ya ben isterim ki tabii ki herkes e, çok kolay vize alsın. Amerika'da ya gelmek istiyorsa gelsin. Ama benim dikkatimi çeken ve olmazsa olmaz üç konu, bu bahsettiğim size üç konu. Bir, ekonomik güç. İki, Türkiye'ye bağlar, geriye dönüş sebebi. Üç, Amerika'yı tercihin sebepleri ve detayları. Umarım size birazcık faydası olmuş olur. Bu arada şunu da unutmayalım arkadaşlar. Bu işin matematiği yok. iki kere iki dört etmiyor. Yani aynı belgelerle bir kişi alabiliyor. Hiç e, farklı olmayan belgelerle birileri alamıyor. Çok hak ettiğini düşüneceğiniz, doğal olarak alması gerektiğini düşüneceğiniz insanlar alamıyor bazen. Bazen de tam tersi, hiç alamaz diye düşündüğünüz birisi alabiliyor. Bunun net bir cevabı yok, matematiği yok. Danışmanlık firmaları size şunu yapın, bunu yapın vesaire diyebilir. Ama önemli olan sizin bu genel bilinçle bu konuları hazırlamanız, hazırlanmanız, belgelemeniz ve oraya giderken hazırlıklı olmanız ve demin de söylediğimiz gibi fazla heyecanlanmamanız. Tabii ki böyle söylemesi kolay. Yani çok e, önemli bir konuda hayati bir süreç ve bir e, görüşme. Ben de diyorum ki heyecanlanmayın ama bunu yapmak zorundasınız. En azından e, kendinizi bunu telkin ederek hazırlamak durumundasınız. Ben dilim döndüğünce bu üç maddeden bahsetmek istedim. Amerika'da dil okullarına F bir vizesi almak için konsoloslukta nelere dikkat etmek gerekiyor? Bunları paylaşmak istedim. Bu konularla ilgili videolar yapmaya devam edeceğim. Sizleri güzel böyle New York manzaralarıyla e, paylaşmaya çalışacağım. Sorularınız olursa lütfen aşağı yazın. Hepsini söz veriyorum, tek tek cevaplayacağım. E, Amerika'da dil okulları, fiyatları, nasıl gelinir, nasıl gidilir, hangi eyaletler tercih edilmeli, bu tür her türlü konuda dilim döndüğünce size yardımcı olmak istiyorum. Benzer videolar yapacağım. Lütfen bana söyleyin hangi konuda ağırlık verelim, hangi konuları konuşalım. Bilir kişileri de belki bazen konuk alarak videolar yapacağız. Ben yine şöyle güzelce sizi bir e, Manhattan manzarasıyla, burada da şu anda gördüğümüz şu kısım, kamerayla ters geliyor elim. Şurası gördüğünüz bina Freedom Tower ve orası Downtown. Biraz daha ilerledikçe yavaş yavaş Midtown'a doğru geliyoruz. Manhattan adasının yani orta kısmı Midtown. Tam da Empire State Building'in olduğu yer. Biraz daha ilerledikçe şu anda Central Park'ın olduğu noktalar, o en uzun bina tam e, Central Park'ın güneyden başlangıç noktası, giderek üste doğru Uptown, Upper East Side, Upper West Side'a doğru Manhattan'da gidiyoruz. Daha da yukarıları Upper New York'a kadar gidiyor. Ben neredeyim? Ben aslında şu anda New York'ta değil, New Jersey'deyim. New Jersey'den New York'a bakıyorum. Aradaki mesafeyi görüyorsunuz. Bu kadar da yakın. Sanki bir Kadıköy, Beşiktaş. Birçok tünel var karşıya geçmek için ve e, su üstünden de gidilebiliyor haliyle.
Ben sizi şöyle tekrar susuyorum ve manzarayla baş başa bırakıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takibi alırsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere.